Herkese selamlar dostlarım. Bugün Binance'ın yeni Launchpool etkinliğine bakacağız. Binance Benqi'yi listeleyeceğini duyurdu ve bununla ilgili de bir Launchpool başlattı. Kanalı takip edenler bilirler. Biz bütün Launchpool'ları, pasif gelir kaynaklarını ve ön satışlarını sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Bugün de bu Launchpool'a bakacağız. Videoyu başlamadan önce bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, Binance 25. Launchpool projesini duyurdu ve ilk defa native bir Avalanche projesi olan Benqi'yi Binance'da listeliyor. Yani ne demek istiyorum? Avalanche işte BNB bir ağ, Avalanche bir ağ ve hani kısmen rakip olarak görülebilir bunlar. Avalanche ağındaki yerli olarak Avalanche ağında oluşan bir proje bu benqi Finance ve Binance ilk defa böyle bir token'ı listeliyor. Bence güzel bir şey. Sonuçta başarılı bir proje ise neden listelemesin? Binance listelemelerinde genelde ne yapar? Launchpool yapar. Launchpool şu demek arkadaşlar. Başlatma havuzu. Benqi'nin bir kısmını, arzının bir kısmını burada Binance kullanıcılarına BNB, AVAX ve BUSD tutan kullanıcılarına ödül olarak dağıtır. Biz buna farm deriz, kazım deriz. Çeşitli açıklamaları var. Bugün buna bakacağız. Nasıl katılırız? İşte tahmini ne kadar gelir elde edebiliriz? Sonuçta bir pasif gelir yöntemi. Bu nedir? Bunu öğreneceğiz. Öncelikle şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Benqi'nin yani QE aslında kısaltması %30 değer kazandı Binance listeleme haberiyle beraber. Yani bu token tahmini 4-5 gün sonra, az sonra bakarız, Binance'da listelenecek. Binance'da listeleneceği haberi çıktığı zaman fiyatlanır. Bakın şurada listeleneceği haberi çıktığı zaman fiyat zaten 0.18'lerden 0.26'lara kadar neredeyse yani %80-90 artmış ve artık kendine yeni bir seviye belirliyor. Binance'da listeleneceği gün tekrar böyle bir hareket olması beklenmez arkadaşlar. Millet listeleme haberini duyduğu zaman erken yetişenler alır ki bu sayede işte yüksek fiyattan satabilmek ve artık Binance'da listeli olduğu için prestijli bir token deyip tutabilirler. Bu ilk söylemek istediğim. Benqi nedir? Çok kısa bir bakalım. Avalanche üzerine kurulu, saklama gerektirmeyen bir likidite piyasa protokoldür. Yani dijital varlıkların zahmetsizce ödünç vermelerini, ödünç almalarını ve faiz kazanmalarını sağlayan bir protokol. Likidite sağlayan mudiler pasif gelir elde edebiliyor. Borçlar da aşırı teminatlı bir şekilde borçlanabilmektedir diyor AVAX Wiki'de. Ne demek bu? Yani aslında bir tane token'da eğer şunu diyorsanız benqi.finance ise web sitesi genelde bunu artık kripto bankaları olarak düşünebilirsiniz. Yani merkeziyetsiz borsalar, merkeziyetsiz finans ve finans araçları. İşte borç aldık, borç verdik, havuzlar var, pasif gelir. Bu tarz şeyler finance'dır. Yani finance lafını diyorsanız bilin ki budur. Bugün buna bakacağız.
Detaylarına bakmadan önce şurada Binance'ın ana sayfasını açıyorum. Launchpad sayfası arkadaşlar. Sol üst köşede geliyorsunuz. Launchpad gelecek şimdi. Sağa tıkladım. Launchpad sayfası burada arkadaşlar. Az aşağı indiğinizde de Launchpool sayfası var. Birçok kullanıcımız bizi mobilden izliyor. Onlar için de şöyle göstereyim. Mobilde sol tarafta Launchpad var mobil uygulamada. Buna tıkladığınız zaman az önceki gibi sayfa açılıyor. Aşağı indiğiniz zaman Launchpool yapıyor. Bu QE yazan yere tıkladığınız zaman az sonra göreceğimiz simgelerle işlem yapmaya devam edeceğiz. Dostlarım, bu arada izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 200 TL değerindeki ödülü almaya hak kazanacaktır. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Şimdi bugün QE Launchpool'una bakacağız. Launchpad var bir de burada. Aslında Launchpad bizi daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü bir ön satış, Launchpool'da bir pasif gelir. Daha çok yayılmış bir pasif gelir. Şöyle bir güzel şey söyleyebilirim. Şu an aktif olan 3 tane arkadaşlar Launchpool var. DAR, City ki DAR bir Metaverse oyunu. Oyna kazan projelerinden biri. City bir fan token. Ki de QE de işte bir finance token'ı. Yani 3 farklı dalda, 3 farklı platformda, hatta bu Chiliz'in, bu Avalanche'ın, diğeri de Binance Smart Chain ağında olması lazım. 3 farklı kul var. 3 farklı projede Launchpool var. Burada artık BNB'leri hangisine yatırırsanız ondan kazanabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Ama şöyle bir avantajı oluyor. Birden fazla havuz geldiği için havuzların kazanç sistemi artıyor. Şimdi BNB havuzu var, BUSD var, AVAX havuzu var. Şimdi bu havuz mantığını anlatacağım ama anlatmadan önce herkesin aklına takılan şu soru oluyor. Her videomuzda çekiyoruz, yine görüyorum bunu. Hocam ben burada QE'ye gelip BNB yatırırsam Launchpad'e katılabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, Launchpad'e katılabiliyorsunuz. BNB'lerinizin spot'ta tutmanız veya Launchpool'da tutmanız yeterli Launchpad'e katılabilmeniz için. Orada zaten Launchpad'in detaylı videosu var. Az sonra video altında linkini bırakıyorum ve açılan pencerede tıklayıp izleyebilirsiniz. Launchpad'e nasıl katılırsın? Zaten çok az kaldı. 21 saatimiz kaldı Launchpad içinde. Yarın heyecanlı bir gün yani. Burada BNB tutmanız buraya engel değil arkadaşlar. Buradaki BNB'ler Launchpad'de sayılıyorlar. Bunu unutmayın. Sadece şuna dikkat edin. Örnek veriyorum, burada 1000 dolarlık BNB'niz varsa bile şurada spotunuzda 15-20 dolarlık bir havuzun şeyinizde bırakın ki ön satış alırken Launch Pool'daki BNB'leri sayıyor. O BNB'den çeker muhtemelen ama çekmezse bile spotunuzda 15-20 dolarlık BNB tutabilirsiniz dostlarım. Şimdi gelelim. Bu arada Binance üyeliğiniz yoksa video altında bir link bırakıyorum. Orada komisyon indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar en son siteye bakmıştık. BUSD ve BNB havuzuna stake etmiştim. Şu an burada bakın mesela stake'im var, duruyor ve yıllık getirisi BNB'de %2.23'müş. BUSD'de %3.69'muş. Şöyle bir yorum yapabilirim. Şu an bu geldiği için tahmini bunun geliri iki katına çıkar. Aşağı indiğimizde de DAR'ın geliri ilk başta düşüktü. Bu geldikten sonra DAR'ın geliri arttı arkadaşlar. Darcoin'in. Şimdi %70'i BNB havuzuna ayrılmış, %10'u BUSD havuzuna ayrılmış, %20'si de AVAX havuzuna ayrılmış. Şimdi şunu bakmamız lazım. Ne demek? Bu BNB havuzuna girdik. Ve bu BNB havuzundan nasıl pay alırız? Ne kadar yatırırsam ne kadar alırımın temel mantığını anlatacağım. Şu şekilde işler arkadaşlar bu. Bunun kesin bir değeri yok. Kesin bir değerin olmaması ne kadar çok katılımcı gelirse kazanç oranı o şekilde değişiyor. Burada ne demek istiyorum? Şu demek istiyorum. Bunu her Launchpool videomda anlatıyorum. Yine anlatmam gerekiyor çünkü birçok kullanıcı bunu yeni izliyor. Launchpool'da temel mantık şudur. Bir tane fırın var. Bu ne? BNB fırını ve her gün 20 tane ekmek çıkartıyor. 20 tane benqi çıkartıyor yani öyle düşünün. Ve 10 kişi geldi. Her birinde de 2 tane BNB var. Her birine eşit bir şekilde ikişer tane benqi vermiş oldu. Neden? Havuzda 20 tane ekmek var. Herkes eşit miktarda getirdi. 10 kişi geldi ve eşit miktarda BNB'si var. O zaman herkese ikişer tane benqi verdi. Bir de şöyle olsun. 9 kişi birer BNB getirmiş olsun. Ve toplamda 9 BNB ediyor. Ve 10. kişi, toplamda da 10 kişi gelsin. 10. kişi de 9 BNB getirdi. Yani herkese verdiğinin 9 katını bu sefer o adama verecek. Çünkü diğerleri 1 BNB getirmiş. Toplamda da mesela 18 ekmek olsun bu sefer. Her bir kişi ikişer ekmek alacakken en çok BNB getiren de 18 ekmek alıyor arkadaşlar. Temel mantığı bu şekilde. Yani ne kadar BNB yatırırsanız o kadar çok ödül kazanabileceğiniz bir sistem. Tabi burada korkunç ödüller kazanacağınızı düşünmeyin. Genelde BNB'nin uzun dönem yatırımcıları için avantajlı bir şey. Ben elimde her zaman BNB tutuyorum. BNB'ye uzun dönem yatırım yapıyorum. Bu benim kişisel tercihim, kişisel yatırım planım. Ben bir amatör yatırımcıyım. Tabii ki siz istediğiniz gibi yatırım yapabilirsiniz. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Ben bu BNB'lerle Launchpad'e katılıyorum, Launchpool'lara katılıyorum ve zaman zaman uzun yıllardır zaten çok düşük fiyatlardan aldığım için kendini defalarca çıkarttı. Ve buradan getirdiğim getirilerle de tekrar BNB ekliyorum sepetime. Şimdi tutup ben mesela bu haberi gördüm veya bu videoyu izledim. Gidip marketten 1000 dolarlık BNB alayım da Launchpool'a yatırayım demem. Çünkü BNB'nin fiyatı da değişebiliyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Mesela ben 600 dolardan BNB aldım ve 1000 dolarlık BNB aldım. Ve işin sonunda da diyelim ki 100 dolarlık benqi kazdım ve karlıyım. Toplamda BNB'nin fiyatı da değişmedi. Veyahut da BNB'nin fiyatı artarsa ben hem BNB'den kar ediyorum hem de kazdığım Benqi'lerden kar ediyorum. Peki o sırada BNB'nin fiyatı düşerse ne olur? Diyelim ki 600 dolardan 500 dolara düştü ve ben 50 dolarlık benqi kazdım. Çünkü bunlar kesin rakamlar değil. O zaman da zarar edebilirim. Yani bunları göz ardı etmeyin. Bunların bilinciyle hareket edin. Bu biraz daha orta bütçeli ve yüksek bütçeli yatırımcılar için avantaj sağlayan havuzlar bunlar.
Şimdi gelelim nasıl BNB stake edebiliriz? Benim şu an cüzdanımda 12.89 tane BNB varmış. Stake'e tıkladım. Diyelim ki 10 tane BNB aktaracağım. Stake dedim. Ve 10 tane BNB'm bakın cüzdanımda 2.89 kaldı. Launch Pool'umda 10 BNB kaldı. Ben Launchpad'e 12.89 BNB ile katılmaya devam edebilirim. Sıkıntı yok. Buraya aktardığım için sıkıntı oluşmuyor. Şimdi toplam BNB havuzundaki ödül 15 milyon 400 bin QE'ymiş. Total şu ana kadar BNB 47 bin tane BNB stake edilmiş. Nasıl hesaplarsınız size ne kadar düşeceğini günlük olarak? Bunu bir kere 30'a bölersiniz. Bir günde verileceğini anlarsınız. Ondan sonra da şu işlemi yaparsınız. Sizin yatırdığınız BNB miktarı bölü toplam stake edilen BNB miktarı çarpı günlük ödül miktarı. Oradan da bir günde ne kadar kazanacağınızı anlayabilirsiniz. Tahmini yıllık getirileri %5 ile %10 civarı arkadaşlar. Tabi işte QE'nin fiyat hareketlenmesi de buna karınızı arttırabilir, azaltabilir. Bunlara bakabilirsiniz. Farm periyodu 30 gün. 15 saat sonra farm başlayacak ama biz şimdiden stake'e başlayabiliyoruz. Ondan yana bir sıkıntı yok. BUSD'ye aktaralım arkadaşlar. Stake dedim. Buna da 1000 tane BUSD aktaralım. Stake'imi ettim. Şu soruluyor. Hocam ben istediğim zaman çekebilir miyim? Evet, istediğiniz zaman bu 1000 BUSD'yi tekrar spot hesabınıza çekebilirsiniz. Redeem'a tıkladım. Ne kadarını? 500 tanesini geri çekelim mesela. Redeem ettim. Bakın havuzda 1000 dolarım vardı. Şu an tekrar 500 dolara düştü. 2 milyon 200 bin tane de BUSD havuzuna QE aktarılmış. AVAX'a bakalım. Bir de AVAX stake edelim arkadaşlar. Buna da 10 tane AVAX stake edelim. Stake'e tıkladım. AVAX'ta stake etmiş oldum. 3 varlıktan da ben şu an stake yapmış oldum. Şu Launchpool sayfasına gelip bakalım hızlı bir şekilde. Toplam QE'nin 7 milyar 200 milyon adet arzı varmış. Launchpool'da da 22 milyon adeti dağıtılacakmış. Araştırma raporunu buradan okuyabilirsiniz. KYC gerekli. Yani kimlik onayı yapmanız gerekiyor dostlarım. BNB ödülü %70'i az önce konuştuk. AVAX %20, BUSD %10 ayrılmış. Burada da tarihler var. 16 Kasım gece 3 ile 15 Aralık gece 3 arası arkadaşlar Türkiye saatiyle farm yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Binance Launchpool ile pasif gelir videomuzun sonuna geldik. Özellikle BUSD'de de arkadaşlar şöyle bir avantaj var. Az önce bahsettiğim BNB'nin fiyatı dalgalanabilir demiştik. Artabilir de azaltabilir de. Fakat BUSD doları stabil bir kripto para olduğu için riskin daha az olduğu. Zaten hesabımda ben USDT tutuyorum mesela. Dolar tutuyorum. Bunu BUSD'ye çevirip burada stake ederek ödülden faydalanabilirim.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu benim Twitter hesabım. Buradan beni takip edebilirsiniz. Mesela dün Tailcraft IDO'su ile ilgili Avalanche'ın, bu bir AVAX platformdaki IDO'ların fırlatma rampası, ön satış platformu. Bunun coin'i de ZAVA arkadaşlar. Bunun iyi yerlere geleceğini söyledim piyasa müsait ederse. 6.89 dolar dün ve ben bu seviyeden aldım zaten. Bugün baktığımız zaman arkadaşlar 8.5 dolar olmuş. Bu tarz fırsatları beni takip ederek görebilirsiniz. Bu bizim Telegram kanalımız. Eğer bu piyasada yeniyseniz hem burada gelip sohbet edebilirsiniz hem de yeni bilgiler edinebilirsiniz. Bu da benim kanalım arkadaşlar. Sizler için faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Ciddi anlamda güzel airdrop fırsatları, launchpad'ler, launchpool'lar ve ön satışlardan bahsediyorum. Siz de kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi video altında bana sorabilirsiniz. Ben de bu sayede sizin en çok takıldığınız şeyleri öğreniyorum ve bir sonraki videoda bunu hızlı bir şekilde cevabını veriyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.